Tüm değerli takipçilerime selamlar. Zemra kanalına hoş geldiniz. Dergi Cenk'in açıklaması. Evlendiğime pişmanım. Keşke daha önce tanışsaydım. Tüm detaylar bu videoda. Unutma. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Türk televizyonlarının sevilen yüzlerinden oyuncu Cenk Torun hayatını kaybetti. Son açıklamalarıyla derginin gündemine bomba gibi düştü. Torun'un uzun süredir kamuoyundan uzak, sakin bir hayat yaşadığını, samimi itiraflarda bulunduğunu söyledi. Katıldığı özel bir etkinlikte Uğur Savaş'la evli olan Cenk Torun, oyuncu Mahassine Merabet hakkında yaptığı yorumlarla sahne arkasında büyük yankı uyandırdı. Gerçek şu ki, açıklamalarında evliliğinden dolayı pişmanlık ifadesini kullandı. Özel hayatında büyük bir kırılma yaşadığının işaretiydi. Cenk Torun'un bu ifadesi sadece yakın çevresinde değil, çevresinde de büyük şaşkınlık yarattı. Hayranlarına, başarılı oyuncu açıklamalarında şu ifadeleri kullandı. Evlendiğimde her şey harika gidiyordu. Birbirimize destek olduk. Birbirimize destek olduk. Ama zamanla bunun böyle olmadığını fark ettim. Aynı rüyaları görmüşüz. Hepimizin bir kırılma noktası vardır. Benimki, onunla Mahassine görüşüyordu. Bilseydim tanışırdım. Muhtemelen evlenmezdim. Bu açıklamalar Cenk Torun'un iddialarını doğruladı. Başkasına aşık olmuştu. Oyuncu Mahassine Merabet'e olan ilgisi. Son dönemde projelerinde sıkça adı geçen sanatçının artık bir sır olmadığı ortaya çıktı. Fas kökenli güzel oyuncu Mahassine Merabet, Türk sinemasının en parlak yıldızlarından biri. Son zamanlarda Türkiye'ye gelişinden bu yana birçok projede yer alan Merabet, şıklığı ve güçlü performansıyla dikkat çekiyor. Cenk Torun'un kendisiyle tanıştığı söyleniyor. Bir proje olduğunu ve bu tanışıklığın zamanla derin bir duygusal bağa dönüştüğünü söyledi. Başlayan samimi sohbetlerin ardından çiftin birlikte vakit geçirmeye başladılar ve hatta yakın arkadaşlarına bile durumu anlattılar. Cenk Torun'un Mahassine ile ilgili yakın dostlarına anlattıkları olayın ciddiyetini ortaya koyuyor. Yıllardır aradığım huzuru onda buldum. Koklamak. Mahassine'de evinde deneyimleyemediğim bir iç huzuru var. Uğur Savaş cephesinden ise henüz net bir açıklama gelmedi. Fakat yakın çevresinden alınan bilgiye göre hanım derin bir üzüntü içinde. Bu olaylardan dolayı üzüntü duyuyorum. Kaynaklar onun çaba sarf ettiğini iddia ediyor. Uğur Savaş'ın evliliğini kurtarabilmek için Cenk Torun'a umut bağladığı belirtiliyor. Hanım bütün gücüyle bir adımdan kaçındı. Cenk Bey'in kararsızlığı, ailesini korumak için sessiz kalmayı tercih etti. Ama zaman, Mahassine'nin gerçekliği karşısında bu sessizliği ne kadar sürdürebileceğini gösterecek. Becerileri ortak bir projede başladı, dışarı çıkmadılar, sahnede bile. Cenk Torun ve Mahassine Merabet'in birlikte hazırladığı proje, dijital platformlarda yayınlanacak bir dizi. İsmi henüz açıklanmayan şaşırtıcı detaylardan biri de Cenk'in olmamasıydı. Dizi setinde Mahassine'den hiç ayrılmadı.